Muhammet Bey, tabii siz kısaca bir altın vurgusu yaptınız. Yeri gelmişken de soralım. Çünkü işte hiç beklenmedik bir anda bir e, savaş ihtimali de var şu anda. E, bakalım bugün hangi açıklamalar gelecek Hindistan ve Pakistan cephesinden ama e, bu tür kriz durumlarında altın fiyatlarının da yükseldiğini görüyoruz. Altına ilişkin beklentiniz nedir?
Ee, ben doğrudan söyleyeyim aslında tahminimi. dört bin yedi yüz elli T L civarında sene sonu bir gram altın tahminimiz var. Ancak gelinen süreçte A B D'nin ve Trump'ın politikalarıyla beraber altının şekillendiğini görüyoruz. Yani Trump göreve geldiği günden itibaren Kanada'ya elli birinci vilayet yapacağını, yine Grönland'a el koyacağını, hatta gerekirse askeri müdahale yapacağını, Avrupa Birliği'nin kendilerini soyduğunu, Çin'le yapılan ticaretin sürdürülemez olduğunu, Rus-Ukrayna savaşını yirmi dört saatte bitireceği gibi aslında ekonomik salvolar da bulundu. Ama burada gelinen süreçte Trump diyor ki Çin diyor bana ihtiyacı var. Yani benim pazarıma Çin'in ihtiyacı var. Çin'in malını ben almazsam başka bir dünya ülkesi alamaz diyor. Ve bütün ülkelere fahiş bir şekilde tarifeler getirdi. Yani uygulanamaz tarifeler var burada. Ve o tarifelerden kısmi olarak geri geldi. Şimdi burada konuşan Amerikan başkanı olduğu için Trump'tan ziyade ki Trump'ın son e, Vatikan'da işte Papa'nın ölümüyle birlikte kendisinin yapay zeka ile beraber bir Papa kostümünü giydiğini gördük. E, bunu sosyal medyasında paylaştı. Renkli bir kişilik. Ama burada e, Trump'ın en baştan söylediğimiz gibi siyasi olarak ne yapacağı belli değil ama ekonomik olarak ne yapacağı çok belli. Trump diyor ki ben Amerikan haklarını koruyacağım diyor. Cari açık veriyorum. Şu anda döviz basmaktan başka çarem yok ama bu sürdürülemez. O yüzden Avrupa Birliği'ne diyor ki beni soydunuz. Rus, Ukrayna'ya diyor ki Rusya savaşı bitiririm ama nadir toprak elementlerini ben çıkaracağım diyor ve Ukrayna anlaşma yaptı. Şimdi Trump'ın söylemine göre yirmi beş tane ülkeyle şu anda hemen imzalı yapabilirlerdi. Tarife konusunda anlaşma. Ve Çin e, devlet başkanı ve yakındaki kişiler Amerika Birleşik Devletleri ile e, iletişime geçtiğini söylüyor. Tam tersi Çin devlet yetkilileri de herhangi bir iletişime geçmediklerini söylüyor. Aslında bu kargaşa belirsizliği ne çözecek? Trump bir esnaf olduğu için aslında elini yükseltti ve orta bir yolda buluşacaklar. Şimdi altın da buradaki kaos ve kargaşayla birlikte rekorlar kırdı. Buradaki altının e, bu rekorlar kırmasıyla üç bin beş yüz dolarda ons başına burada bir değeri görmesiyle birlikte biz dört bin beş yüz T L geçen gram altını gördük. Tabii burada yüksek seviyede geldiğinde tüm dünya ülkelerindeki ve vatandaşlarımızda olduğu gibi yüksek seviyeden alan vatandaşlarımız oldu. Ama altın bir düzeltme yaptı. Buradan yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte altın yükseldiğinde satmalı, düştüğünde almalı. Peki ne olacak? Şu anda Çin'le Amerika arasındaki bu kara bulutların dağılmasıyla birlikte her ne kadar Hindistan'la Pakistan savaşı olsa bile işte orada göstermelik bir kıvılcım Ateşinin olduğu, daha sonra bunun yatıştırılacağı beklentisiyle birlikte altın fiyatları geriledi. Şimdi e, şu anda işte altın fiyatları gram altında dört bin yüz elli T L ile dört bin iki yüz elli T L arasında seyrediyor. Şimdi burada vatandaş şunu kararını vermeli. Benim altın borcum var mı? Biz tabii düğünlerimizde altın takmaya da alışığız. Düğünümüz var mı? Yine aynı şekilde e, tasarruf yapabileceğim imkanım ne kadar? Bunların tamamına bakmalı. E, burada kendi ekonomisine göre dört bin beş yüzlerden dört bin iki yüzlere kadar geri geldiğinde kademeli bir şekilde alım fırsatıdır. Evet, buradan bir miktar düzeltme yapabilir mi? Ben geri planda dört bin T L'nin altına düşeceğini tahmin etmiyorum altının.
Evet.
Çünkü gerilim ve riskler bir hayli artıyor.
Peki.
Sene sonu tahminimize dört bin yüz T L.